Bana çok güzel bir tane kıyafet aldı. Almanya'nın neyisi değişik başka? Kıyafetleri çok güzel mi? Sonra makyajları güzel mi? Sonra oradaki kuaförler güzel yapıyor mu? Sonra gerçekten kızlar çok güzel mi Almanya'da? Beni Almanya'ya yollasalar keşke. Çok isterim. <clears throat> Instagram hesabım Nazar Konukçu. Birleşik şekilde Nazar Konukçu. Birleşik yaz. Kız zengin mi oldun haberimiz yok. Ne alaka kız? Nereden anladın zenginliğimi? Kuru fasulye pilav yememden mi? <laughs> Suudi yayında mısın şu an? Heh Nuray geldi aşkım mesajın. Ben sana geri dönüş yapacağım yayından sonra. Okudum kanki. Daha zamanı gelmedi ama olsun yani ya. <laughs> Sıkıntı yok. İnşallah bakalım ona göre sana zaten yazarım işe yarıyor mu bu ananas yaramıyor mu diye. <clears throat> Senin de mi kilo vermen lazım? Aşko vallahi bacım su. Kilo vermen için 2 hafta bir su diyeti yapman lazım. Ondan sonra tekrardan bana yaz, zaten ben size gerekeni söylerim. Zaten hediye atan yok canım benim. Bir sen akıllısın ya. Sen git Karagül'ün yayınına. Ondan sonracığıma şeyin yayınına git. Adı neydi o karının? Hülya Mizgin'e git. Sen onların yayınına git yaz bunu. Hadi, hadi canım. Hadi. Hadi yürü. İbrahim'in yayınına git. Osman'ın yayınına git. Sen onların yayınına git. Hadi. Hadi git oraya yaz bunları.
Hadi.
Yürü.
Defol.
Su diyetinde çok zorlandım. Hiçbir şey yemiyorsun. Sadece şey yani. <laughs> Şey su. Tamam bebeğim.
Ben doğrarım hatta söylesem.
Tamam gülüm. Birlikte doğrarız. O zaman videoya çekeceğim ya.
Sana koyardım onu.
Yok. Onları ben öyle elimden de koptu.
İzliyoruz vallahi. Bayılma hiç olmadı. Ama bir kere şey olduydu. Böyle elim ayağım tutmadıydı. Evet, gözleme yapacağız. Neyle olduğunu daha çözemedik yani. Neyle yapacağımıza daha karar veremedik gözlemenin. Yani değil mi? Değil mi kuzum? Ben size hediye atın demiyorum. Ben size arada hediye atın diyorum. Atmıyorsunuz zaten. Arada hediye atın diyorum. Zaten gönlünden geçen hediyesini atıyor. Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun. Bir şey demiyoruz. Ben yani programdan ayrıldıktan sonra daha hiç para çekmedim buradan desem yalan olur. <laughs> Çektim ama yani içinden gelen atıyor. Biz zorlamıyoruz ki kimseyi. İşte bunlar nasıl insan istemediğimiz halde neler diyorlar. Vallahi kız. Bak o kadar yayınımdasınız kızlar. Bir kişiden hediye istedim mi? Bana şunu at, bana bunu at. Ah hoş geldin. Bak leveli yüksek olanlar da yazdı. Yaptım mı? Yapmadım. İçinden gelen atıyor abi. Zaten 2 gün sonra herkes yani isteyerek atacak. Yasmin kesene bereket, teşekkür ederim. Kral kardeşler teşekkür ederim. Allah kesenize bereket versin yani. Kendiniz isteyerek atıyorsunuz. Ben asla kimseye bana hediye atın demiyorum. Ben hedef bile koymuyorum yayınıma. Vallahi istemedim. Bu yüzden sana paket yollayacağım. Vallahi Allah razı olsun. Sağ ol canım. Ya peri kızı hadi bir uza ya. Uza. Mis kesene bereket. Teşekkür ederim. Yasmin'im teşekkürler. <laughs> Ağlayın. Numarını sana yazsam burada olmaz. Abla dur ben seni takibe alayım canım. Ben seni takibe alayım. Bana şimdi mesaj yollayabilirsin buradan. Şimdi mesaj yollayabilirsin yani özelden atabilirsin numaranı. Ne yapabilirsin? İlk 2 hafta ekmek, makarna, pilav, çayına şeker, şekerli içecek, Viyan sorun düşmedi canım tekrardan ya. Sonuna emoji koy düşmüyor. Bunları hayatından çıkart. İlk önce ödem atacaksın. Sonra yüzün inmeye başlayacak. Zaten sen tartıya çıktığında bunu fark edeceksin. Etrafındaki insanlar da sana söyleyecek. İlk ödemden atarsınız. Ödem zaten sizi bayağı kilo verdiğinizi gösteriyor.
Dışarıdaki insanlardan iltifat almaya başladığın an full diyet yapıyorsun artık. Yine bunları tüketmiyorsun. Zaten daha motive olarak diyet yapmış oluyorsun. Hiç yırtığım olmadı ama ben kilo almaya başladığımda oldu. Bakın kolumda yırtıklar var. Durun göstereyim size. Bakın benim kolumda yırtıklar oldu. Benim kollarım çok kilo aldı, kollarım. Ben kilo alırken oldu bu yırtıklar. Verdikten sonra değil. <clears throat> Derya takibin için teşekkürler. Benim kolumda oldu. Başka da hiçbir yerimde olmadı. Ay here de var ya, hamileyken çok oluyormuş ya. Çok korkuyorum. Vallahi kanki hiç de güzel durmuyor ya. Böyle sıfır kollu falan giydiğimde hiç güzel durmuyor bu yırtıklar. Sanki dikiş izi gibi ama onların çözümü varmış ya. Güzel bir yer buldum mu onları da yaptıracağım. Kendimi var ya 15 yaşında gibi yaptıracağım, bak görün. Ya sinir bozucu. Kız koltuk altında nasıl oldu? Tamam canım. <clears throat> Sende olmayan şey mi yazıyorsun? Allah'tan karnımda yok. Vallahi kolunda var mı? Kolunda yazsın fıstık. Tamam canım. Nerede yaptıracaksın? Dünya para yaşı uçmuş. Yaptıracağım mecbur. Kazandığım parayı oraya harcayacağım. Dünya para olsun kız, ben kendimi daha iyi hissedeceğim ama onları yaptırınca daha mutlu olacağım. Yok kolumda.
Yok, bacağımda var, belimde az. Gerçi kapalı mı yoksa ama sen açıktın. Çok açık giyinmiyorsan bir şey olmaz. İnsanlık hali. Kimse kimseyi yani bu yüzden şey yapamaz ki, yargılayamaz ki. Bir yerden yüklü miktarda para gelsin, estetik yaptırak. Yaptırak kanki. Vallahi yaptırak. Şu an bebeği emzirirken seni izliyorum. Oy canım benim, bir tane öp bebeği benim için. Ağzım sulandı şimdi. Çocuk burada olsaydı öperdim. <clears throat> Hiçbiriyle görüşmüyorum.